Projektör hakkında bize biraz bilgi verebilir misin?
Projektörler aslında enerji kaçaklarını jeneratörlerdeki özellikle bu sürdürülebilir yaşam enerjisindeki enerji kaçaklarını görebilen ve bu enerji kaçaklarına rehberlik edebilen aura tipleridir. Birebir olmaktan hoşlanırlar. Karşısındakinin benliğine odaklanarak onun yönünü, yolunu, enerjisini algılayıp kendini bu yönde geliştirerek hayatın içinde sürdürülebilir bir yaşamı oluşturabilen aura tipleridir. Ve davet beklemek onlar için, yani aslında fark edilmeyi beklemek bir projektör için çok önemlidir. Fark edilmeyi beklerse illaki davet gelecektir. Davet gelirse o zaman projektör enerji kaçaklarına rehberlik edebilecektir.